Satranç oynayabilirsin mesela. Kralların oyunu.
Parasını olmayınca çok sıkıcı.
Satrancı unutalım. Su sporları. Her gün düzenli yüzebilirsin.
Olmaz. Çok su yutuyorum.
Ya dayı sen de hiç yardımcı olmuyorsun ya. Kumarın yerine koyacak başka bir şey bulmamız lazım. Hadi ne olur sevdiğin bir şeyler düşün.
E İpek, acaba sende yedi bin lira var mıdır?
Dayı, kumarla birlikte şu borç isteme olayını da bitirmemiz lazım.
Ya bir arkadaşa borcum vardı işte, öylesine şey ettim.
Kumar yüzünden işte bunlar.
Var mı yok mu?
Yok.
Hi, baby.
Merhaba.
How you doing?
Thank you.
You look beautiful, you know what I mean? I mean, we can be, you know, boyfriend.
Aa, Jimmy Bey, yani mister Jimmy. Ee, siz, ben olmaz, unutun.
Why? You don't like me? I mean, look at this.
Aa, <laughs> no, no. <laughs> Aslında beğendim de.
So what? Come on.
Yok, olmaz. Ee, siz e, Derya'nın boyfriend.
No, forget her.
Vallahi Derya canımızı okur.
Oo, Allah muhabbetinizi arttırsın. How are you Jimmy?
Thank you. Çok aptalsın.
Ne?
İpek senin ne işin var bu saatte evde?
Annem hala evde mi?
Evet, arka tarafı düzeltiyor.
Harika. Çantası nerede?
Bilmem ne yapacaksın?
Ah, anahtarını alacağım.
İpek taktın sen de şu anahtara. Hiç annenden korkmuyor musun? Ya anlarsa?
Sus sus. Nereden anlayacak? Kaybettim falan sanır.
Hoş geldin İpek.
Hoş bulduk anne. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Arka tarafı düzelttim. Sakın bozma.
Aa, aşk olsun anneciğim, bozar mıyım hiç?
Koltukların yerini değiştirmişsin ama.
Anne, hani bizim üst kat komşumuz bir Sevim teyze vardı. Ne oldu ona?
Ah, Sevim Altınoluk'a yerleşti. Orada yaşıyor artık.
Aa, ne güzel. Bol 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 oksijen. O yaşta insana lazım.
O yaştaki insana oksijen değil, torun lazım.
O da doğru. O da doğru. Var mı Sevim teyzenin torunu?
Var tabii. Dört tane boy boy. Birini bırakıp birini seviyor.
Oh, ne güzel, ne güzel.
Bizde daha siftah yok.
Aman olur olur, olur canım, acelesi mi var?
Olur mu? İyi iyi. Bu sefer itiraz etmedim bak. <laughs>
Ay anne sen bilmiyor musun Allah aşkına benim çocukları ne kadar sevdiğimi? <laughs>
Ah, bilirim tabii, bilirim. Başkalarının çocuklarını sevmeye bayılırsın maşallah.
Aa anne! Bak ne geldi aklıma. Bak ne geldi. Sen Sevim teyzeye benden selam söyle, olur mu?
Olur söylerim.
Benden de anne, benden de. Çok özledim vallahi.
Of Serkan, of Serkan. Bana bak Yeşim. Sakın Jimmy'yi elimden almaya kalkma yoksa çok fena olur.
Aa, ne münasebet. Senin erkek arkadaşın bana asılıyor.
O Amerikalı. Her şeye sahip olabileceğini sanıyor. Sen yüz vermeyeceksin.
Gidip onun kulağını çeksen çok daha iyi olur bence.
Çekeceğim, merak etme. Zaten nasıl senden hoşlandı inanamıyorum.
Senden çok daha güzelim de ondan.
Çok aptalsın.
Kim öğretti sana bunu? Efe sen mi öğrettin yoksa?
Hayır.
Bana bak, baban nereye gitmiş olabilir?
Bilmem ama on sekiz yaşından küçükler gidemiyormuş.
Kesin zamparalıkta.
Sen kimsin be?
Derya ablanın sevgilisi Amerikalı.
Hadi ya. Welcome. Welcome Turkey.
Sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
Bana bak. Eğer bu olay ortaya çıkarsa beni tanımıyorsun, ben de seni tanımıyorum.
Tamam tamam.
Kızım dur dur dur, ben de çıkıyorum. Beraber pazara gidelim.
Hangi pazar anne ya?
Salı pazarı.
Benim ofiste çok işim var, çıkmam lazım.
Kaçıyorsun, kaçıyorsun ama bir gün seni götüreceğim o pazara.
Görüşürüz.
Damat.
Ha canım.
Aslan damadım benim.
Annem.
Hadi sen gel benimle, bana yardım et.
Ee, anne benim bugün şimdi yapacak o kadar çok işim var ki sana iyi alışverişler. Bay bay.
Üf.